Arkadaşlar, öncelikle hepinize geçmiş olsun. İnşallah e, hakkınızda hayırlısı olur. E, sorular nasıl geldi? Denemelere ve önceki yıllara göre kıyasladığımızda sorular nasıldı? Daha mı zordu? Daha mı kolaydı? E, Türkçe'de dil bilgisinden kaç soru geldi? Hatırladığınız sorular varsa eğer onları da yorumlara yazalım. Yine aynı şekilde paragraf nasıldı? E, sözel mantık çok merak ediliyor. Keza matematik soruları. Ee, en çok zorlandığınız ders hangisiydi sınavda? Sizi en çok zorlayan, e, beklenmedik sorular gelen ders e, hangisiydi? E, soruları yetiştirebildik mi? E, genelde bu e, en çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesidir. Süreyi yetiş, e, süreyi yettirememe. E, bunu da merak ediyoruz. E, bu şekilde yorumlara e, kendi fikirlerimizi yazalım. Bir forum oluşturmuş oluruz. E, sınav hakkında bir fikir sahibi olmuş oluruz. Sorular yayımlanana kadar en azından. Sorular e, öğleden sonra zaten Ö S Y M tarafından yayınlanacak. E, o zaman sorularla ilgili daha net e, değerlendirmeler yaparız. Sizlerle puan hesaplama konusuyla ilgili bir video da çekeceğiz. Sorular yayınlandıktan sonra önceki yıllarla e, soruları kıyaslayıp diğer zümre öğretmenleriyle e, az çok bir puan tahmin şekillenmiş olacaktır. Bu videoda kanalımızda olacak. E, tekrardan hakkınızda hayırlısı olmasını diliyorum. Hoşça kalın.